Merhaba arkadaşlar, Mor Koyun TV kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar doyan ve sağlıklı olan kuzular annelerini emdikten sonra oynamaya başlarlar. Eğer bir kuzu oynamıyorsa, etrafla ilgilenmiyorsa o kuzu sağlıksız bir kuzudur. Ona hemen acilen ilaçlar yapılmalı, bakılmalı. Ama bizim kuzular maşallahları var. Görüyorsunuz şimdi sütlerini emdiler, toplaştılar. <laughs> Bu tarafa bu tarafa kaçıyorlar. Bak şimdi birbirlerine bakıyorlar. Bir daha başlayacaklar koşmaya. Kuzular arkadaşlar parklarda gördüğümüz çocuklar gibidir. İşte böyle koşup oynamayı çok severler. Evet, kuzular oynaşıp dursun arkadaşlar. Biz de kuzuların ağılını temizlemeye devam edelim. O tarafta arkadaşlar bir avantajımız var. Kuzu ağılını, <clears throat> kuzuları koyduğumuz köz, ağıl, oranın altı beton arkadaşlar. Bir avantajımız var. İşte bu beton hemen kolaylıkla, rahatlıkla sıyrılabiliyor, temizlenebiliyor. Bu şekilde. Hocam hep bize yardım ediyor arkadaşlar. Bu sene bu virüsten dolayı çocuklar okullara gidemiyorlar. Hocam da gidemiyor. Bu da bizim işimize yaradı. En çok da benim işime yaradı. <laughs> Çünkü bana yardım ediyor. Arkadaşlar kuzularımızın ağılını tertemiz yaptım. Şimdi buna kuru gübremiz var bizim yan tarafta. Gideceğiz oradan. Bir el arabası, yarım el arabası, bir el arabası kuru gübreyi getireceğiz, dolduracağız. Rojan getir bir. Getir. Bu kuru gübre arkadaşlar. Bunu mesela önceki yıllardan hava kuru olduğunda işte koyun hayatından temizliyoruz. Böyle buraya yığıyoruz. O yanıyor böyle. Kuzuların altını kuru tutmak için, temiz tutmak için sabah bir, akşam bir, bir yarım el arabası, bir el arabası duruma göre serpiyoruz. Güzelce kuzular sağlıklı oluyor. Bu arkadaşlar talaştan da şeyden de daha iyidir. Şöyle fışkı haline gelmiş. Toz güzel nemi emiyor. Bu da kuzularımızın sağlığı için önemlidir. Yani olmadığı senelerde bizim insanlarımız gidiyor koyun yataklarından, Ağrı Dağı'ndaki koyun yataklarından, bizim kırdaki koyun yataklarından doldurup getiriyorlar.
Ve kuzuların altına serpiyorlar. Çünkü mecbur o işin gerekliliği o arkadaşlar. O yüzden tatlıcık yok. Var ya, çek çiçek tire çiftke. Onu doldur ya. Doldur doldur. Onu doldur, onu oraya serpelim. Hocam doldursun arkadaşlar, getirsin. Oraya bir serpelim. Kuzularımız. Böyle. Arkadaşlar kuzular süt emdikleri için kuzuların affedersiniz yani dışkısı çok aşırı pis kokar arkadaşlar. Yani o çişleri de aynı şekilde çok pis kokar arkadaşlar. Bir de 24 saat içeride kaldıkları için yerleri çok temiz olmalı. Arkadaşlar kuzuların çoğu kuzunun ölümü, çoğu kuzunun hastalığı, ileride aldığı hastalıkların çoğu işte bu kuzu koyduğumuz köz var ya arkadaşlar. Bunun içindeki enfeksiyon kapmasından oluyor. Akciğerinden aldığı. Şimdi bir dışarı çıkalım, bir kuzuların bir rengine bakalım arkadaşlar. Şimdi kuzuların ciğer rahatsızlığından tutun arkadaşlar. Beyinde oluşan kistlerden tutun. Ondan sonra gelişimlerini kötülüğe etkileyen, bağırsaklarını zehirleyen birçok hastalığın bir numaralı sebebi arkadaşlar. Şu işte daha körpe kuzuyken ağılın içindeki enfeksiyondan, pislikten bütün bunlar oradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bey bey bey. Bu annenin yavrusunu bak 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 bak. Yani tehdit olarak görüyor bunları, dövüyor. Bu köpekler için de, yani çoban köpekleri için de en büyük eğitim ve hani bir köpeğin çoban köpeği olacağının en önemli kanıtlarından birisi enikken koyunların ona vurduğu zaman koyunlara karşı diş çıkarmaması, koyunları ısırmaması. Bu bir köpeğin işte büyük güzel bir çoban köpeği olacağının işaretidir. Şimdi bu koyun, ben bir video izledim bir ara, bir koyun önünde kuzusu vardı. Kurt kuzunun önünde oynuyordu. Böyle koştuğunda kuzu şeyin peşinden gidiyordu. Kurdun peşinden. Annesi de gidiyordu, kurda vuruyordu. Yani bir koyun bir kurda ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz ama işte bu da annelik içgüdüsüdür. Canı pahasına Yavrusunu koruma gereğidir. Bir videoda da izlemiştim arkadaşlar. Bir kuş bir kocaman bir tarlanın içinde bir yuva yapmış. Orada şey geliyordu. Kocaman bir iş makinesi geliyordu. Üzerinden geçiyordu. Yumurtalarını, yavrularını böyle kanatlarını açarak korumaya çalışıyor ve kendinden binlerce kat büyük olan bir makineye karşı böyle ses çıkarıyordu yani. Gerçekten annelik işte Allah'ın verdiği çok yüce bir duygudur ve doğanın sürekliliği, devamlılığı da en çok da bu duyguya bağlıdır. İşte koyunlarda canları pahasına bile olsa yavrularını koruyorlar. Mesela şimdi Enik gelsin, ben Enik'i çağırayım, Enik gelsin. Bizim bu koyun ne tepki veriyor? <laughs> Bakın nasıl vuruyor işte bu. Anneliğin muhteşem içgüdüsüdür. O gelmesin, ona vuracak. Böyle işte arkadaşlar. Maşallah sağlıklılar ve oynuyorlar yani. Hadi şimdi anneni em güzelce. Oh. Bizim bu Iğdır yöresinde en çok koyunculuk yapılmasının sebebi arkadaşlar, koyun böyle dışarıda çok güzel yani kuzular sıcak hava böyle komun içerisi böyle boğucu pis bir hava olmayacak. Kuzular böyle dışarı çıkacak. Koyunlar böyle dışarıda yemini yiyecek falan. Iğdır'da ılıman bir iklimi var. Sert bir soğuk yok. Gündüzleri genelde don olmuyor. Soğuk rüzgarlar esmiyor. Soğuk rüzgarlar bir koyunun sütünü de birebir kesiyor yani. İşte koyunlar Iğdır bu yüzden koyunculukta bir numara ve özellikle kış ayları bir de baharın ilk ayları çok elverişlidir yani koyunculuğa. Zaten Iğdır'da bu yüzden en çok koyunculuk tercih ediliyor ve verimli bir koyunculuk da yapılıyor. Arkadaşlar sabah saatleri şimdi koyunlarımızı çıkardık. Sabah erken saatleri çok ciddi bir pus var. Hava böyle <clears throat> yoğun bir sis var. Sis her tarafı kapatmış. Iğdır'da bazen böyle sis çöküyor. Hani günlerce böyle sis kalabiliyor. Sabah saatlerinde, akşam saatlerinde genelde çöküyor. Hırçu özledin mi koyunları Hırçu? Hırçu özlemiş koyun yaymayı, koyunla gezmeyi. Biz koyunları arkadaşlar böyle çıkarıyoruz. Bizim böyle hayatın dışına çıkarıyoruz. Çünkü komun kapısında koyun direkt yeme çıktığı zaman birbirini basıyor. Birbirini eziyor, sıkıştırıyor. Gebe koyundur. Biz de sıkıştırmaması için koyunu bu şekilde arkadaşlar Çıkarıyoruz dış kapıya. Ondan sonra şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir de her sabah çıkardığımızda böyle komu kontrol ediyoruz. Bizim komu kontrol ediyoruz bu şekilde. Hani eğer bir doğum yapan var mı, bir aksilik var mı? Allah göstermesin. Bir aksilik de arkadaşlar o senesi burada kötü anılarımız olmuştu bu konuda. Oo, komun içine de sıcak olduğu için daha çabuk sis çöktü arkadaşlar. Arkadaşlar bizim komun üstü şu ağaçların üstünü tel germişiz. Telin üstünde izocamlar var. Şu camın oradan da görünür izocam. İzocamın üstüne de tahta, onun üzerine de şey yapmışız arkadaşlar. Çatı yapmışız. Yani herhangi şekilde hiçbir terleme falan yapmıyor. Havalıdır da. Bacalar da bu şekilde. Büyük büyük bacalar koymuşuz ama tek bir hata yapmışız. Camlar şeyde arkadaşlar, kuzey cephesinde, yani keşke camları güney cephesinde açsaydık, içeri bol güneş ışığı girseydi. Oo, kuzuların üzerine de bayağı bir sis çöktü gerçekten ya. Kuzucuklar ne yapıyorsunuz siz? Karanlık biraz içerisi arkadaşlar, görünmüyor. Kuzular burada. Yemiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim koyunlara samanını hazırlayalım, verelim, koyunlar samanını yesin. Arkadaşlar koyunlarımızı, bu koyunlar doğmuş koyunlar, bunlara şimdi yem verdik, kuzularını bırakacağım. Kuzularını emzireceğim. Bugün sisli puslu bir hava var Iğdır'da. Şöyle insan gerçekten önünü göremiyor. Çok kapalı bir hava var. Ben kuzuları bırakayım, devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hepsi nasıl annelerini buluyor bir bakalım. Bu ikizler var. Ben ikizleri ayarlayayım. Heh, ikizler bulmuşlar annelerini. Şimdi böyle geçelim bir yere. İzleyelim bakalım nasıl buluyorlar annelerini. 500 tane de olsa, 1000 tane de olsa hepsi tek tek arıyor ve annesini buluyor. Şimdi bizim bu kızlar az ama hepsi doğum yapınca inşallah sağ salim bir şekilde doğumlar gerçekleştikten sonra şu bizim hayatın içi komple koyun kuzu doluyor ve o koyunlar, kuzular nasıl birbirlerini buluyorlar. Müthiş bir ses oluşuyor burada.
Bu sisli havada gerçekten çok dehşet bir sis var. Yani insan şu anda önünü göremiyor. Şöyle bizim evin yanları. Normalde bu taraf Ağrı Dağı manzarasının olduğu taraf. Çok yoğun bir sis var. Hava da puslu, böyle bıyıklarım <laughs> terlemeye, donmaya başladı. Şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Bu pimaşın etrafı nasıl buz tutmuş. Yani gerçekten Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun. Kuzular annelerini buldular hepsi. Bir tane koyun içeride kalmış. Kuzusu meliyor. Onu çıkaracağız şimdi. Şu kuzunun annesi kalmış. Onu tutalım. Aa, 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 aa. O annesini tanıyoruz. Annesini getirin. Ne yapıyorsunuz lan? Durumunuz nasıl? Bunlar etenek bekliyorlar. Etenek. Bekleyin bekleyin. Bir 10-15 gün sonra da etenek yersiniz siz. Akıllı olun hadi. Fırçu. Da. Zıt. Nasıl bulacak ana kuzusunu? Hemen çıktı geldi. Kuzusunu buldu maşallah maşallah. Kuzu hemen süte yöneldi. Arkadaşlar ben hemen şimdi kuzuların samanını desteği yap, samanını yemini vereceğim. Kuzuların altını temizleyeceğim. Ondan sonra kuzuları içeri koyacağız. Bugün soğuk bir hava var. Kuzular fazla bu soğukta beklemesin. Kuzular için iyi değil. Kuzu bakımını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Videoda da izlediğiniz gibi işte altını temizleme, yemi, bakımı, kontrolü nasıl oluyor? Özellikle kuzularda en çok dikkat edilmesi gereken arkadaşlar kuzunun ishalidir. İshal kuzularda ölümü çok çabuk ölüme götürüyor. O yüzden ishal olan bütün kuzulara hemen işte şurup, lincu, gerekli tedaviler neyse yapılmalı. Biz de bu şekilde dikkat ediyoruz kuzulara arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.